Neden Sefarad Yahudileri için misafir dendi? Endülüs'ten kovulan, Osmanlı'ya sığınan ve yüzyıllardır Anadolu topraklarında yaşayan Sefarad Yahudilerinin kimlikleri, Ladino dilleri ve kültürü, Türkiye'deki varlıklarıyla ve günümüzdeki tartışmaları hala sürüyor. Asırlardır İstanbul'un ev sahipliğinde tarihe tanıklık ettiler ve etmeye devam ediyorlar. Farklı devlet yönetimleriyle, fetihler ve savaşlarla, sürgün ve göçlerle her zaman kültür mozaiği olan İstanbul'un sakinlerinden olan Sefarad Yahudilerini, sosyal araştırmacı ve iş insanı David Casado olarak da bilinen Doğan Kasadolu'ya sorduk.
Ben bu Netanyahu iktidara yeni gelmişti. İsrail'de bir bu yargı reformu adı altında bir yargı darbesi gündeme getirmişti. Ve ben e, günlerce o konuda burada çalışmalar yaptım. Ve protestolarda bulundum. Ve bu Netanyahu ve ekibinin daha bu savaş yokken e, mutlak surette yargılanması gerektiğini, çünkü potansiyel bir tehlike, insanlığa tehlike olduğunu defalarca açıkladım. Şimdi efendim e, öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Şimdi şöyle bir algı var toplumda. Yani Yahudiysen İsraillisin, İsrail taraftarısın gibi bir algı, algı var. Bu kesinlikle son derece yanlış bir olay. Ben Türk'üm. Benim on beş senedir pasaportum yok. Türkiye dışına çıkmıyorum. Neden? Ülkemi sevdiğimden. İkinci konu bu Gazze'ye geliyoruz. Bu Gazze olayı bugün olan bir olay değil. Yıllardır süre gelen bir çatışma, bir savaş, bir katliam var orada. Yani nerede Müslümana zulüm yapılıyorsa nedenine gelince biz çocukluğumuzdan beri bu toplumda iç içe yaşıyoruz ve İslam toplumuyla, Müslüman kardeşlerimle bir arada olmaktan fevkalade mutluyuz. Bu karşılıklı bir beraberlik. Aynı hazzı çevredeki Müslümanlar da bizlerle duyuyor. Dolayısıyla bir Müslüman-Yahudi ayrımımız yok. Biz biriz ve bütünüz. Azerbaycan'da da durum öyledir. Orada da Yahudi dinine mensuplar da Müslüman arkadaşlar bir arada o devleti oluşturmuşlar. Bir arada yaşıyorlar ve memleketlerini savunuyorlar. Smotrich bir canavardır. Bir bakan yapılmış bir canavar orada. Neden? Çünkü yaptığı o güne kadar eylemlerine bakıyorum ve hakikaten insanlık dışı eylemler yapmış. Kimse bilmiyor bunu. Orada mesela basit bir şey arz edeyim. Bir kız tutuklanmış. Polis gidiyor kızı almaya. Geliyor kız tokat atmış polise. Adam çıkmış diyor ki ne, niye tutukluyorsunuz tekrar kızı? Sıkın dizlerini bir daha yürüyemesin. Bunu bir bakan söylüyorsa benim için büyük bir dramdır o olay. O adamın bakanlık koltuğuna oturmaması lazım. Bu bir barbarlıktır yani benim nezdimde. Bir köyden bir terörist çıkmış, bu köye yok edelim diyen bir adam şu anda bakan orada. Dolayısıyla sadece Netanyahu değil, çevresinin de efendim tasfiye edilmesi lazım. Ben-Gvir denilen İçişleri Bakanı E, öldürüldü, katledildi. Rabin Yahudi orada şey başbakan. O çetenin içinde yer alan bir şahıs bu. Şimdi tabii büyüdü adam, o zaman gençmiş. Dolayısıyla bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman son derece tehlikeli bir örgütle karşı karşıyayız. Ve şu anda da silah olarak dünyanın en güçlü silahları bunların elinde. Şimdi gelelim bizim buradaki Yahudilerin bu olayla, son olayla ilgili tutum ve davranışlarına. Bugüne kadar her olayda bizim buradaki Hahambaşılık olsun, efendim bizim Şalom gazetemiz olsun, beş yüzüncü Yıl Vakfımız olsun, her zaman biz milli bir çizgideyiz. Daima devletimizin siyasetinin yanındayız. Dolayısıyla bizim bu konuda farklı düşüncemiz, farklı bir işlem yapmamız söz konusu değil. Ancak bazı şahıslar maalesef hiçbir şeyi incelemeden, bilmeden efendim ileri geri konuşup bir Türk Yahudileri hakkında bir düşmanlık yaratma peşine takılıyorlar. Bunu son dönemde yaşadık maalesef ve bu da devletimizin ve Sayın Erdoğan'ın siyasetine aykırı bir olay. Çünkü Sayın Erdoğan Türk Yahudilerine her türlü uluslararası arenada güvenceyi veriyor. Diyor ki bunlar bizim vatandaşımız. Biz her canlarından, mallarından sorumluyuz. Hiç kimse bir zarar veremez. Doğrudur. Ve güvenlik tedbirlerini de fevkalade yüksek artırılmış vaziyettedir. Şimdi bu olaylar patladı. Bir hafta sonra Hahambaşılık bir bildiri yayınladı. Ve bu bildiride size iki dakikada onu arz edeceğim. Açıklama, Türk Yahudi toplumu açıklaması. Masum sivillerin her ne koşulda ve nerede olursa olsun, özellikle hastane, okul, huzurevi vesaire hedef alınmalarını, katledilmelerini şiddetle reddediyor ve kınıyoruz. Bu uluslararası hukuk tarafından da insanın en temel beklentisi olan yaşam hakkını ortadan kaldıran bir durumdur. Kabul edilir, savunulur, mazeret gösterilir hiçbir tarafı yoktur. Bu bağlamda devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin huzurun acilen sağlanması için ilk günden beri gösterdiği çabaları destekliyor. Tüm insanların bir an önce kalıcı bir barışa ulaştırılmasını diliyoruz. Bu açıklama bu. Dolayısıyla hiç kimse bize hani Türk Yahudileri bu Gazze olayında soykırım veyahut da işte katliamın yanında yer alıyor iddiasında bulunması söz konusu değildir. Bu şekilde buradaki Yahudilerin ve örgütlerin şeylerini açıklamış oldum. Türk Yahudileri dediğiniz yüzde yüz devletime, milletime sadık, bağlı ve efendim sizin hissettiklerinizin aynı şeyleri bu ülke hisseden insanlardır. Dolayısıyla hiç kimse misafir falan bize diyemez. Bir. İki, Cumhuriyetle beraber tabii eşit vatandaşlık statüsüne gelinmiştir Yahudilerde. Ve asla Osmanlı döneminde de Yahudilerin en ufak bir ihaneti görülmemiştir Osmanlı'ya. Şimdi efendim bin dört yüz doksan ikide İspanya'da Engizisyon vuku bulunca ikinci Beyazıt Sultan kadırgalarını gönderiyor. Sadrazamına diyor ki al şu Yahudileri getir buraya. Gidiyor. Bu sefer dönmüş sadrazamına demiş ki ya demiş bu İspanya kralı kim demiş. Ha Sayın Sultan'a demiş Ferdinand, akıllı Ferdinand derler ona demiş. Akıllı Ferdinand mı? Bu nasıl akıllı ya demiş. Ahmağın teki demiş. Yahudileri bana gönderiyor. Yahudiler çıplak gelmişler elbiseleriyle efendim hatta bir bavul dahi almadan buraya gelmiş. Peki İspanya'da vuku bulan olay nedir? Şimdi efendim bu Yahudiler bütün Avrupa'da yayıldıkları, gittikleri ülkelerde hep ayrı yaşamışlar. Ve gittikleri ülkelerin otoriteleri bunlara işte çiftçilik yapma, hayvancılık, devlet memuriyeti gibi işlerde çalışma yasağı getirmişler. Dolayısıyla Yahudilerin yapacağı bir tek şey var, para işi, bankerlik. E para elindeyse, mühür kimdeyse Süleyman odur, para. Dünya hükmeden mevzu. Bunların elinde para. E babadan oğula geçiyor bu hüner. Dolayısıyla orada İspanya'da e, kiliseye oranın parasıyla milyarlarca dolar borç vermiş. Oranın başpiskoposu da bu borçtan kurtulmak, biz bunları bir öldürelim. Borçtan kurtulalım. Hep tarih tekerrürden ibarettir. Hitler de aynı şeyi yapmıştır. Dolayısıyla ya Hristiyan olacaksın veyahut da efendim seni öldüreceğiz. Bir miktarı, büyük bir miktarı Hristiyanı kabul etmiş ölmektense. Ama şu anda Güney Amerika'da e, bu e, dönme Yahudiler, yani Hristiyanlığa dönen çok büyük bir popülasyon, nüfus olduğu söyleniyor. Şimdi onları da Sultanımız İstanbul, Türkiye'ye getirmiş, Osmanlı'ya kendi. Nereye yerleştirmiş? Balat'a, Hasköy'e, Haliç'e, e, Kuzguncuk'a ve Ortaköy'e. Bana yakın olsunlar, sarayda bulunsunlar. E bunlar doktor, efendim banker vesaire, muazzam ilim bilim adamı. İlk matbaayı onlar getirmiş. İbrahim Müteferrika asırlar sonra kullanmaya başlamış matbaayı. Yani adamlar e, ve sultanlar bütün e, tarih boyunca hep sarayda para işlerini onlara yaptırmıştır. Nitekim meşhur bir e, Yahudi banker var. Kamondo diye. Çok o zaman bugünün milyarlarca dolarlık bir adam. Ne yapmış? O zaman Osmanlı hazinesine milyarlarca dolar bugünün değeriyle para vermiş. Borç değil, hibe etmiş. Ve Kamondo öldüğü zaman Osmanlı'da o gün matem ilan edilmiş. Bayraklar yarıya inmiş. Tek gayrimüslim, yani Müslüman olmayan bir şahsın vefatı nedeniyle bütün toplum o gün matem günü ilan edilmiştir. Kamondo'nun türbesi de şu anda üçüncü Haliç Köprüsü'nün sağ tarafında bir türbe görürsünüz. O Kamondo'nun türbesidir. Dolayısıyla bu kadar Osmanlı'yı seven, vatanını seven bir Yahudi. Ve sonradan da bu şeyde yaşadı, yani Fransa'da yaşadı. Ondan sonra da cenazesi buraya gelmiştir. Yani bin dört yüz doksan ikiden itibaren bütün sarayda Her tarafında Yahudi doktorlar var. Ve hepsi paşa unvanlı. Bu Orahayim Hastanesi'nin, yani bu Balat'taki Musevi Or Ahayim, Or ne demek? Işık. Hayim, hayat ışığı. Hayat ışığı hastanesindeki doktorlar Osmanlı döneminde, Abdülhamit döneminde hepsi paşa unvanlı. Paşa tabip unvanlı. Orada da hizmet ediyorlar. Ve bu devam etmiş, Cumhuriyet'e kadar gelmiş. Bu bir şey, bu halife halledi, halifeyi işte arabayla gönderdikleri zaman İstanbul dışına. Şimdi rivayet olunur ki Çorlu'da geçmiş. Çorlu'dan geçerken oranın tren yolu müdürü bir Yahudi, Fransız şirket müdürü Yahudiymiş. Ee, Sayın Halife oradan geçiyor. Fakat otel yok kalacak. Ee, adam demiş ki şeye, e, işte götüren şahıslara, e, buyurun bizim evde kalın demiş bu akşam. Bu sefer Sayın Halife dönmüş demiş ki, ya demiş ben artık halife değilim, sultan da değilim. Ne yapacaksın beni evinde demiş. Adam da demiş ki siz bize beş yüz sene baktınız. Ben sana bir gece bakmışım çok mu demiş Allah aşkına demiş. Ve adamı misafir ettiği şeklinde bir bilgi var. Bu güzel bir anı. Şimdi efendim e, Cumhuriyet döneminde e, yine bu sefarat, yani sefarat diyeceğiz, Yahudileri e, çok sadakatle hizmet etmişlerdir. E, sefaratlara gelmeden yalnız şunu söyleyeyim. İkinci savaş başlarken Atatürk Hitler'den oradaki profesörleri falan çalışma kamplarına atıyorlar. Öldürecekler adamları. Atatürk bunları Türkiye'ye almıştır. Bunların büyük bir kısmı Müslüman oldu. Hepsi bunların mezarları var burada. Ben size tek tek veririm hepsini. Anlatabiliyor muyum? E, ve bunlar bugün bütün modern, bazı çevrelerin hoşlanmadıkları modern e, ilim ve bilimin temelini atmışlardır. Tıp fakültesinin, edebiyat fakültelerinin, efendim hukuk fakültelerinin, bütün bu bugünkü hukuk sistemimizin temelini o dönemde Almanya'dan getirilen Aşkenaz Yahudileri, sefarat diyorlar. Ama değişmez yani sonuçta bilim bilimdir. Burada onları ve bütün bunlar o kadar büyük bir aşk ve sevgiyle yaşamışlardır ki tamamına yakını Müslüman olmuştur. Portekiz Cumhurbaşkanı geldi. E, Türkiye ziyaret etti ve bizim Neve Shalom Vakfı'nı da ziyaret etti. Ben de iştirak ettim o kokteye. İşte çıktı sahneye, rahmetli Bensiyon Pinto vardı.
Pensiyon Pinto o zaman e, Hahamhane'de başkan, vakıf başkanı. E, işte bunlar sahneye çıktı, plaketleştiler <laughs> birbirleriyle. Dedi ki işte biz, siz bizi çok seviyorsunuz dedi başkan, Portekiz başkanı. Hala dedi bizim isimlerimizi kullanıyorsunuz dedi. Yani Pinto Latince bir isim. Ve buradaki Yahudilerin yüzde sekseni doksanı Latin ismi kullanıyor. İspanya'dan geldikleri isimleri kullanıyorlar. Neden? Çünkü Osmanlı döneminde devlet sistemi iç işlerinde serbestsin. Dış işlerinde bana bağlısın. Dış işlerinde bana vergini ver, ne istiyorsan yap. O siyaset öyle. Dolayısıyla Rum'u, Ermenisi, efendim ne diyorsan hep kendi içlerinde yaşamış, kendi kültürlerini devam ettirmişler. Hiçbiri asimile olmamış, Türkleşmemiş. Dolayısıyla e, İspanya'dan geldiği gibi adam Ladino konuşuyor. Bu da işte döndü dedi ki biz dedi e, çok üzgünüz ama böyle dedi yani bizi çok seviyorsunuz. Neyse kokteylde ben yapıştım yakasına, gel dedim. Bizim Haleva da var. Sağ olsun Fahan başımız. Sonra Pinto hanımı şeyin. Dedim başkan dedim sen dedim az önce bir şey söyledin çok enteresan dedim. Kusurlusunuz değil mi dedim. Evet dedi. Özür dileriz. Yok dedim, öyle bedava özür yok dedim. Niye dedi? Neymiş o? Dedim o zaman dedim Sefarad Yahudilerine pasaport vereceksin, vatandaşlık vereceksin dedim. Söz mü söz. Ve akabinde iki bin üç, bakın şeylere, notlara, iki bin dört, iki bin beş ilk pasaport veren Portekiz'dir. Ve son derece kolayca vermiştir pasaportu. İspanyollar daha sonra vermeye başlamışlardır çeşitli müşkülatlarla. Yok İspanyolca biliyor musun, yok şöyledir, yok böyledir, bir harçlar almışlar, şunu yap. Fakat Portekiz tıkır tıkır verdi. Hatta bir ara o bir meşhur bir gazeteci vardı. İşte Türkler, Yahudiler kaçıyor Türkiye'den gibi saçma sapan bir haberler yaptı. Sırf hükümeti karalamak için o dönemde. Ben de tekzip ettim, yalan dedim, öyle bir şey yok. Adam pasaport alıyor ya. Pasaport. Hiç kimse de Portekiz'e yerleşmemiştir. Türk, Türkiye'de bir Yahudi. Bir tane bulamazsın Portekiz Türk Yahudisi. Belki İspanya'da iki üç aile bulursun. <coughs> Ama Portekiz'de yok. Bu da benim bir katkım. Şimdi efendim Şalom gazetesi, ben gençtim, lisede okuyordum. O zaman haftada bir yayınlanan ama Ladino lisanında yayınlanan bir şey. Ve ben birkaç kere oraya gidip gelmiştim. O zaman e, gazeteler dizgi böyle bir şey alıyorsun. Kocaman tahta, ahşap. Harf harf diziyorsun. Resmi de döküm yapıyorsun. Döküm, de, resmi de koyuyorsun ve bu şekilde matbaaya veriyorsun. Bu şekilde offset offset hak getire. Ve ben meraklıydım. Şalom'a gidiyordum. Monsieur Leon'la tanıştık işte o zaman. Gidip geliyorduk.
Hatta benim o zaman on üçüncü yaş nedeniyle e, haberimi yapmıştı babamla falan. Gittim teşekküre. Ahbap olduk adamlar. Ya abi dedim, sen dedim Türkiye'de yaşıyorsun. Evet. Niye dedim Ladino çıkıyor bu? Biz Türk'üz ya. Türkçe çıkması lazım bu. Tamam dedi. Ne istiyorsun? Bize bir köşe ver dedim. Türkçe yazalım. Ve biz o zaman e, ilk defa Türkçe yazmaya başladık Shalom gazetesinde. Çünkü biz e, Türkiye çizgisinde Türkofil olarak bizim genel yayın yönetmenimiz Ivo Molinas ve ekibi, Allah ömür versin, çok değerli. Her yönden efendim çok geniş kültür perspektifi olan bir gazete. Bu haftaki de geldi. Gurur duyuyorum arkadaşlarımla ve son derece Türkiye sevdalısı çocuklar. Şimdi e, tabii e, herkes Türkiye sevdalısı değil. Türkiye düşmanları da var. Yurt dışından bizi tehdit edenler mi istersin? Hakaret edenler mi istersin? E, biz şerbetliyiz hakarete, tehdide. Onun için efendim bir şey yok bunun. Türkiye sevdalısıyız. Her zaman devletimizin, milletimizin yanında her savaşta maddi manevi ne gerekiyorsa imkanımız nispetinde yapmaya hazırız. Sayın Hahambaşımız, Sayın Haleva ve onun iki tane eş başkanı var. Bir tanesi Erol Cohen, diğeri de Sayın İshak İbrahimzade. Bu arkadaşlarımız son derece özverili, ülkemiz için yararlı insanlardır. Ve geçenlerde de mesela iki sene önce külliyede bir resepsiyon yapıldı ve onların büyük katkıları oldu. Burada bir her zaman huzur için çaba sarf ediliyor. Onlarla gurur duyuyoruz ve ekipleriyle de tabiatıyla. E, bu e, ve bütün dünya Yahudi e, teşkilatları bizleri kıskanıyor. Bu gerçek ama hikaye değil. Bu gerçekten dünyanın bir numara e, toplumudur. Türk Yahudi toplumu. Bu bir gerçektir. Ha, sen, sen de biliyorsun konuyu yani gidi beraber gidiyoruz. Yani bütün dünya bizi efendim kıskanıyor, gıpta ediyor ve ele geçirmek için de çok çaba sarf ediliyor. Ama Allah'a şükür Sayın Hahambaşımız, Halevamız Allah eksik etmesin ve ekibi daima efendim bayrağımızı dik tutacağız.